Cumhurbaşkanı Erdoğan Moskova saldırısı için ne dedi? Özgür Özel İyi Partililere neden seslendi? Sırp lider açıkladı, hangi iki ülke saldırıyı biliyordu? Moskova saldırısının failleri yakalandı mı? Türkiye'nin döviz ihtiyacı azaldı mı? Az sonra.
Dün Moskova'daki bir konser salonuna yönelik gerçekleştirilen terör saldırısı dolayısıyla ülkem ve milletim adına Rusya hükümetine taziyelerimizi iletiyoruz. Masum sivilleri hedef alan bu menfur terör saldırısını şiddetle kınıyoruz. Ülke ve millet hayrına herhangi bir ortak payda olmadığı için seçim bitince hepsi de ne oldu? Darmadağın oldu. Halbuki Cumhur İttifakı dimdik ayakta. Yoluna devam ediyor. CHP geçen seçimlerde o zamanki ismiyle HDP ile gizli saklı işbirliği yapmıştı. Bu seçimlerde yine utana sıkıla adını koyamadıkları ama altta belediye başkanlıklarını, belediye meclis üyeliklerini, belediye bürokrasisini paylaştıkları kirli bir pazarlığa giriştiler. Ortada kapağını kaldırdıkça sürekli yeni şeyler çıkan bir matruşka ittifakı var. Ve bundan seçmenin haberi yok. Onlar da ne olup bittiğini anlamaya çalışıyor. Yeni adıyla, hani çayda demlenme var ya, o dem değil ha. Deme oy veren vatandaşlarımız da, CHP'ye gönül veren vatandaşlarımız da bu karanlık ve kirli ilişkiyi işlerine sindiremiyor. Bir varmış, bir yokmuş muamelesi yapılan bu ittifaktan toplumumuzun her kesimi gibi bu partilere oy veren vatandaşlarımız da rahatsız. Daha bu mesele rıza kavuşmamışken ortaya bir de deste deste ne çıktı? Dolarlar, avrolar çıktı. Şimdi mahkemelerde hesap veriyorlar. CHP'den hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da para kulelerinin doğru dürüst izahını yapamadı. Mesela banka uygulamasıyla 30 saniyede yapabilecekleri basit işlem için neden kendilerine bu kadar eziyet ettiklerinin cevabını veremediler. Öyle ya, birine para gönderecekseniz internet bankacılığı duruyorken valize, çantaya ve bunları taşımak için 6-7 kişiye ne gerek var?
Son derece makul bu soruları cevaplamak yerine suçu AK Parti'ye yüklemeye kalktı. Parayı getiren CHP Belediyesi'nin bürokratı, parayı toplayan CHP Belediye Başkanı'nın müdürü, parayı aldığı söylenen kişinin beyan ettiği rakamlarla ortadaki meblağın ilgisi yok. Ama suçlu AK Parti. Türk siyaseti çok yüzsüzlük, çok utanmazlık, çok pişmanlık gördü. Fakat böylesiyle ilk defa karşılaşıyoruz.
Bütün anketler Gülşah birkaç puan önde AK Parti ile yarışıyor. Eğer kazanma potansiyelleri olsa Ankara'da da teklif etmiştim. Birlikte olalım. Bir ilçeyi verelim, bir ilçeyi alalım. Ama o günlerde dinletemedim. Ama şimdi bu ilçede Gülşah Durubay önde gidiyor. AK Parti ile yarışıyor. Maalesef İyi Parti kazanmıyor ama Gülşah'a destek verirse kazandırıyor. Kendi adayında kalırsa kaybettiriyor. Ben İyi Partililerden, iyi insanlardan hiçbir yerde yapmadığım bir şeyi burada kendi memleketimde sizin evladınız için istiyorum. Gülşah Durubay'a destek istiyorum.
Biz neye son veriyoruz biliyor musunuz? Onlar bir kişiye tabi, biz 16 milyona tabiiz. 16 milyon insandan talimat alırız. Onlar bir kişinin önünde eğilirler. Biz ancak ve ancak milletimizin önünde eğiliriz. Bunu sakın unutmayın. Her çocuğumuz, her gencimiz, Esenyurt'ta yaşayan her yurttaşımız, İstanbul'da yaşayan her yurttaşımız eşittir. Unutmayın lütfen. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, hepinize son kez söylüyorum. Sloganımızı unutmayın. Onlar tam gaz geri, biz, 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 aynen öyle. Milletçe tam yol ileri diyoruz.
Bu İBB yönetiminin İstanbul'da başlayıp da bitirdiği tek şey var. O da ne biliyor musunuz? O da İstanbul. Başlayıp bitirdikleri tek şey İstanbul'u bitirmek. Metrolar bozuldu, umursamadılar.
İstanbul halkı metrobüsleri itmek zorunda kaldı. Tramvaylar raylar üzerinde kaldı. Otobüsler yandı, tutuştu. İş yapmadıkları gibi tembelliklerini bile çalıştırmıyorlar algısıyla üzerinden atmaya çalışıyorlar. Halbuki çalıştırmayan değerli kardeşlerim onlardı. İstanbullulara gitmesi gereken hiçbir hizmeti orada götürmediler. Ama ne hikmetse balya balya paraları saymaya yarayan para makineleri tıkır tıkır işliyor. Görüyorsunuz değil mi?
Milli Savunma Bakanlığı, Pençe Kilit Operasyonu kapsamında Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde tespit edilen 12 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terör inlerini yerle bir etmeye devam ediyor. Pençe Kilit Operasyonu kapsamında Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde tespit edilen 12 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terör inlerini yerle bir etmeyi azim ve kararlılıkla sürdürecek ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, terör örgütü DAEŞ'e yönelik gerçekleştirilen Bozdoğan 15 operasyonuna ilişkin açıklama yaptı. Buna göre Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Aksaray, Bolu, Gaziantep, İstanbul, Yalova, Kilis, Sakarya ve Samsun'da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Ekipler belirlenen adreslere baskın yaptı. Örgüt içinde faaliyette bulunduğu tespit edilen 24 şüpheli gözaltına alındı. Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki, teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Milletimizin duası ve desteği, güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın küllerinden yeniden doğduğunu ve tüm savaş uçaklarına parça üretip montaj yaptığını ifade ettiği TOMTAŞ, Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı Hürjet'in üretimine katkı sağlayacak. TOMTAŞ Havacılık İcra Kurulu üyesi Ali Ekşi yaptığı açıklamada Erdoğan'ın TOMTAŞ ile ilgili ifadelerinden çok mutlu olduklarını söyledi.
Rusya'nın başkenti Moskova'da Crocus City Hall adlı konser salonuna düzenlenen saldırıda silahlı kişiler sivillere kurşun yağdırdı. Rusya tarafından yapılan açıklamada saldırıyı gerçekleştiren 4 kişi dahil 11 kişinin gözaltına alındığı kaydedildi. Öte yandan Rusya Federal Güvenlik Servisi, Moskova'daki saldırıya katılan teröristlerin Ukrayna sınırına doğru kaçmaya çalıştığını ve Ukrayna tarafında temasları olduğunu bildirdi. Rusya Soruşturma Komitesi, Moskova'daki terör saldırısında 115 kişinin öldüğünü, hayatını kaybedenlerin sayısının daha da artabileceğini bildirdi. İngiltere tahtının varisi Galler Prensi William'ın eşi Prenses Kate Middleton kendisine kanser teşhisi konulduğunu ve önleyici kemoterapi gördüğünü açıkladı. Birleşmiş Milletler Silahsızlanma Yüksek Temsilcisi Izumi Nakamitsu, Ukrayna'da barışın açıkça elden kaçmaya devam ettiğini belirtti. Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Sahibe Gafarova ile Ermenistan Parlamentosu Başkanı Alen Simonyan Cenevre'de görüştü. Avrupa Akdeniz İnsan Hakları İzleme Örgütü, İsrail Gazze'de Filistinlileri kanını korkunç şekilde akıttığını ve Şifa Hastanesi muhitindeki onlarca evi yaktığını açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Özel Yetkili Büyükelçisi Rodion Miroshnik, Moskova'daki terör saldırısına ilişkin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden toplantı talep edeceklerini bildirdi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, ABD ve İngiltere'nin Rusya'nın başkenti Moskova'daki konser salonundaki silahlı saldırıyı önceden bildiğini söyledi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın başkenti Moskova'da Crocus City Hall adlı konser salonuna düzenlenen terör saldırısıyla ilgilerinin bulunduğuna ilişkin suçlamaları reddettiklerini bildirdi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, İsrail'in 7 Ekim 2023'ten bu yana saldırılarını sürdürdüğü Gazze şeridini kasten susuz bırakarak salgın hastalığa yol açtığını belirtti. İsrail'in bu yıl Batı Şeria topraklarında son 30 yılın en büyük müsaaderesini gerçekleştirdiği belirtildi. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri, İstanbul, Kırklareli, Edirne ve Van'da bu ay düzenlenen operasyonlarda 109 kilogram uyuşturucu madde, Kocaeli'de 4326 adet kaçak oto parçası ele geçirdi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Türkiye genelinde bugünden kuraklık olacak veya kuraklık var demek doğru değil. Bu ay ve Nisan'da yağışların mevsim normalleri dolaylarında gerçekleşmesi kuraklık endişesini kaldıracaktır, dedi. Reklamcılık, mimarlık, tasarımdan moda, film, müzik yazılıma kadar birçok alanı kapsayan kreatif endüstri sektörü, uluslararası pazardan daha fazla pay almayı amaçlıyor. Marmara Bölgesi, Marmara Denizi ve Marmara Adası'na adını veren mermer, adanın Saraylar Mahallesi'nden Orta Doğu, Avrupa ve Balkan ülkelerine, Çin ve ABD'ye ihraç ediliyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, bu yıl 92 milyar 547 milyon 646 bin lira satış hasılatı elde etmeyi hedefleniyor. Yılın ilk iki ayı sonunda Türkiye'nin serbest bölgeler dahil toplam makine ihracatı 4,4 milyar dolar oldu. Türkiye'de siber güvenlik organizasyonu kapsamında kritik altyapı sektörlerinde faaliyetlerine devam eden sektörel SOME sayısı 14'e, kurumsal SOME sayısı 2193'e ulaşırken, SOME iletişim platformuna kayıtlı güncel uzman sayısı 7480 oldu. Stellantis, verimlilik ve maliyet optimizasyonu kapsamında ABD'de mühendislik, teknoloji ve yazılım birimlerindeki çalışanlarının %2'sinin işine son verileceğini bildirdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, son dönemde oluşturulmaya çalışılan spekülatif bir hava var. Buna da hiç kimsenin prim vermemesi gerekir, rakamlar ortada. Döviz ihtiyacımız azaldı, dövize erişimimiz arttı, burada hiçbir tereddüt yok, dedi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, elektrikli motorlu taşıtların alımına ilişkin kredi tutarlarında düzenlemeye gitti. Kanal Siyasalcılar yorumluyor. Biz haberleri verelim, siz yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bültende yorumlarınızı yayınlayalım.